Abi benim hoşlandığım kişiler benden hoşlanmıyorlar. Benden hoşlananlardan da ben hoşlanmıyorum. Ben o kadar da hoşuma gitmeyen kızlara karşı umursamaz davranabiliyorum. Ve bu kızlar benimle görüşmeye daha istekli oluyorlar. Ama bir kız hoşuma giderse o kıza kontrol edemeyeceğim duygular besliyorum. Ve kızı kendimden uzaklaştırıyorum. Ne yapmalıyım? Şimdi öncelikle burada sorun olan benden hoşlananlardan ben hoşlanmıyorum kısmı değil tabii ki. Hoşlandığı kişiyle beraber olabilen birinin yahu benden hoşlanmayandan neden hoşlanmıyorum diye dert ettiğini duymadım ben. Ha, yani bunun bir istisnası var tabii ki. Sürekli olarak çok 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 güzel kızlara yönelen, başka herkese burun kıvıran insanlar var. Sanki yılların acısını, betalığını onlarla birlikte olarak çıkarmaya çalışıyormuş gibi. Ondan yalnız kalanlar var. Onlarınki sorun. Ama onun haricinde genel olarak zaten birçok insanın sorunu bu. Bu soruyu soranlar sanki değişik bir durumları varmış gibi soruyorlar bir de. Bazıları abi benim durumum farklı diye başlıyor. Bunu anlatıyor. Sevdim, sevilmedim, seveni sevemedim sorunu. Özel bir durum yok burada. Hoşlanmadığı kadına herkes umursamaz davranabilir. Yani İngilizce'de bir laf vardı. Türkçesi hoşlanmadığı kıza herkes alfa diye. Mesela hoşlandığın kadına aynı şeyleri yapabilmek, zaten aynı şekilde davranabilmek. Devam etmeden de bir parantez açayım ve umursamamayı kendisini umursamayan kadınların hıncını kendisinden hoşlanan kızcağızdan çıkarmaya çalışacak şekilde kötü davranmak olarak yapanlar var. Yani aynı şekilde davranmak gerek derken hoşlandığı kızlara da dörtlük yapın demeye çalışmıyorum. Hoşlanmadığınız kızlara dörtlük yapıyorsunuz da demiyorum ama bazıları yapıyorlar. Hoş, kendilerinden hoşlanmayan kızların hıncını almak için bu hastalıklı bir ruh hali ve negatif cinsel gerilim yaratır. Yani yine başarısızlığa gider orası. Burada kullandığım lugatta umursamamak, kadını umursanmak değil, kötü davranmak da değil. Kadınla işlerin iyi ya da kötü gitmesini pek umursamaktır. Yani bu kız hoş, olsa iyi olur, olmazsa talihsizlik ama sonra başkasıyla olur gibi bir zihin yapısından bahsediyorum. Şimdi anahtar kelime arkadaşlar şurada. Ne demiş arkadaş? Bu kızlar benimle görüşmeye daha istekli oluyorlar demiş. Kendisinden hoşlanan ama kendisinin hoşlanmadığı. Ama bir kız hoşuma giderse o kıza kontrol edemeyeceğim duygular besliyorum. Acaba kontrol edemeyeceğin duygular mı besliyorsun? Belki evet kontrol edemeyecek noktaya gelmişsin ama niye o noktaya geldin? Anahtar kelime orası. Orada kontrolün gerçekten yok mu? Şimdi ben size orada kontrolün olduğunu anlatacağım. Bu konuda ne yapmanız gerektiğinden de bahsedeceğiz tabii ki. Aslında bu konuda ne yapmanız gerektiğine bir kız beni sadece onu önemsemediğim zaman önemseyecekse bir ilişkinin ne anlamı var diye bir vaka çalışması var. Orada belirtmiştim. Sitede bunun yazısı var. Aynı zamanda Patreon'da yayında olması lazım. Linkini aşağı koyarım. Çoğu insanın başka bir insanla etkileşiminde muhtaç davranmasının sebebi karşısındaki kişiyi yoğun bir duygusal ihtiyacını karşılayacak kişi olarak seçmesidir. Saatlerce mesajlaşman, hemen günaydın mesajları atarak ya da iltifat ederek aynı yoğun iletişimi devam ettirmeye çalışman, uzun süredir açlığını hissettiğin samimiyet, yakınlık ve cinsel istek gibi duyguların hemen ve anında karşılanmasını istemen ve karşındakini bunları karşılayacağın, daha doğrusu yapışıp somuracağın kaynak olarak ataman nedenle çok açım ve bana ihtiyacım olanı hemen ver diye yakasına yapışıyorsun. Ne zamandır böyle hissetmiyordum. Ne zamandır yalnızlık hissimden bu kadar uzaklaşmamıştım. Bana hemen şimdi daha fazlasını ver diye yakasına yapışıyorsun.
Sen hemen ve çok fazla ihtiyacını karşılamak için yoğun duygusal yatırım yapıyorsun. Karşındaki ise aynı yoğunlukta değil ve senin ihtiyacın olan ve hemen talep ettiğin yoğunlukta verecek seviyede değil. Karşında kendisinde henüz olmayan yoğun açlığı görünce de kız normal her insanın yapacağı gibi bundan rahatsız olmaya ve senden uzaklaşmaya başlıyor. Burada önemli bir nokta da hoşunuza giden bir kadının kısa sürede çok hoşunuza giden bir kadın olmaya başlaması ve artık bu kadına karşı kontrol edemeyeceğiniz duygular hissetmeye başlamanız. Bunun en önemli nedenlerinden birisi kadına duygusal yatırım yapmanız tabii ki. Bununla ilgili sürekli linklediğim bir yayınım var. Henüz görmeyen varsa onu görsün önce. Bunu davranış ve düşüncelerle yapıyorsunuz ve daha önemlisi genellikle kadınla birlikte değilken yapıyorsunuz. Başından çok hoşlanmadığınız bir kadını sürekli düşünmüyorsunuz. Ama başından hoşlandığınız kadını sıklıkla düşünüyorsunuz. Başından çok hoşlanmadığınız bir kadını mesajınıza cevap verip vermediği konusunda sürekli kontrol etmiyorsunuz. Ama başından hoşlandığınız kadın geç yazarsa kaygı duymaya başlıyorsunuz. Sürekli kontrol ediyorsunuz. Başından hoşlandığınız kadınla ilgili hayal kurmaya başlıyorsunuz. Ama başından hoşlanmadığınız kadınla ilgili böyle bir hayal kurmaya dalmıyorsunuz. Başından hoşlandığınız kadınla daha fazla vakit geçirmeye çalışıyorsunuz. Başından hoşlandığınız kadının Instagram'ına ya da sosyal medyasına daha sık bakıyorsunuz. WhatsApp mesajına cevap verdi mi vermedi mi? Online mı değil mi? Story atmış mı atmamış mı? Story'si ne? Story'mi görmüş mü görmemiş mi? Story'me cevap vermiş mi ya da bir like atmış mı atmamış mı diye sürekli kontrol ediyorsunuz. İşte sizin sonradan kontrol edemediğiniz duygu seline aslında kızla beraber değilken yaptığınız bu eylemler, davranışlar sebep oluyor. Kontrol edemediğiniz duygu seli yüzünden düşünüyor, kaygılanıyor, hayal kuruyor, bakıyor değilsiniz. O sonra oluyor. Düşünüyorsunuz, kaygılanıyorsunuz, hayal kuruyorsunuz ve bunları kesinlikle dizginlemiyorsunuz. Ondan sonra bu duygu seli kontrol edilemez bir hale geliyor. Tekrar ediyorum, dikkat ederseniz duygusal yatırımın çoğunu maalesef teknoloji nedeniyle kadınla yan yana değilken yapıyorsunuz. Aslında başlarda normal bir insan gibi davransanız durduğunuz yerde ve gayet kontrol altında tutabileceğiniz bir durumda kontrol etmek için hiç çaba göstermediğiniz için yapıyorsunuz. Başından duygu selini engellerseniz sonradan ortaya çıkan seli dizginlemek için çabalamanıza bile gerek kalmaz. Ateşi kontrol etmediğinizden ateş her tarafı sarıyor. O zaman ah aman Allah'ım ne oldu falan demeye başlıyorsunuz. Çünkü bu yanma sonucu kız soğumaya başlayınca fark ediyorsunuz. Daha doğrusu belki daha önceden de fark ediyorsunuz ama durdurmak istemiyorsunuz. Size tavsiyem ateşin her tarafı sarmasına başından izin vermeyin. Aslında kendi başınızayken özellikle başlarda az ama bilinçli bir çaba ile ateşin kontrolden çıkmasına izin vermeyebilirsiniz. Çoğu erkek bu aşamada bunu gayet iyi yapabilir. Ateş bacayı bir kere sardı mı o yangının her şeyi mahvetmesini engellemek çok zor.
Yani ne yapacaksınız? Çok hoşlanmadığınız bir kızı umursamadığınız gibi hoşlandığınız kızı da umursamayın. Bunu derken ne dediğimi artık daha iyi anlıyorsunuz herhalde. Güzelim sen kimsin? Benim elimin altında senden çok var. Sen bana layık mısın gibi bir şeyden bahsetmiyorum. Tamamen mekanik davranışlarınızı, düşüncelerinizi kontrol etmekten bahsediyorum. Hoşlandığınız kadını kendi başınızayken düşünmeye engel olun. Hoşlandığınız kadın cevap verdi mi diye sıklıkla kontrol etme dürtüsüne karşı koyun. Telefonu elinize alıp bakmayın. Geç yazarsa beni istiyor mu falan diye kaygı yerine işi vardır diye düşünmeye çalışın. Başlarda bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Hoşlandığınız kadınla ilgili hayal kurmaya karşı koyun. Hoşlandığınız kadınla daha fazla vakit geçirme dürtünüze engel olun. Hoşlandığınız kadının Instagram'ına hemen hemen hiç bakmayın. WhatsApp durumuna bakmayın. Bunların tersini niye yapıyorsunuz? Çünkü az önce bahsettiğim ve size duygusal yatırımın kralını yaptıran size hareketler aynı zamanda çok dopaminerjik. Yani zevk alıyorsunuz, dopamin salgılıyorsunuz. Hayal kurarken zevk alıyorsunuz hoşunuza giden bir kızla. Hatta WhatsApp mesajlarına bakarken bile ya da Instagram'ına bakarken bile ya zevk alıyorsunuz ya da zevk almaya çalışıyorsunuz. Mesela bir mesaj görüp ha beni istiyor falan diye zevkten dört köşe olmaya çalışıyorsunuz. Yani tamamen zevke odaklanmış vaziyettesiniz bir yandan da. Sadece açlık değil. Belki de hani yıllardır, aylardır bu zevki almamanın açlığı. Kadını düşünmek, hayal kurmak, vakit geçirmeye çalışmak hepsi ekstra zevk. Fakat bu ucuz zevkleri kullanırken yanlışlıkla kadına bağımlı oluyorsunuz. Simp oluyorsunuz. Daha yeni bir yayın çıkardım. Onu da linklerim, onu da izleyin. Bir önceki yayın olması lazım. Ve gerçek zevklerden mahrum kalıyorsunuz. Bir arkadaş demiş ki Mahmut abi ateşin her tarafı başından sarmasına izin vermeyin diyorsun ya. Peki senin de bir süre sonra buna karşı koyamadığın oluyor mu? Duygular senin içinde şelale oluyor mu abi? Bunları öğrendikten sonra aslına bakarsanız hemen hemen hiç olmadı. Bu kendiliğinden olan bir şey değil arkadaşlar. Engellenebilir bir şey. Yani kendinizi bu kadar aşağı görmeyin, bu kadar kabiliyetsiz görmeyin. Başından yaparsanız engellersiniz. Belki bir iki kere farkında olmadan yapmayı denersiniz, denersiniz ve birden yeniden bırakırsınız. Duygular şelale olur. Ama birkaç kere yaptıktan sonra bunu siz de yapabilirsiniz. Zor bir şey değil. Başında zor değil. Uzaktayken, kızdan uzaktayken kızı düşünmenin, hayal kurmanın, mesajlarına bakmanın, Instagram'ına bakmanın aranızda olabilecek şeylere hiçbir pozitif katkısı yok. Tamamen zevk için yapıyorsunuz başlangıçta. Yıllardır kuru hayat, sonra birdenbire düşünecek bir hatun var, bekleyecek bir hatun var diye yapıyorsunuz. Kadınlar da yapıyor bunu bu arada. Yani bu kadınların da yaptığı bir aptallık. Bir arkadaş demiş ki aslında duygusal yatırıma sebep olan tüm bu davranışlar kaliteli sosyalleşecek bir arkadaş çevresinden yoksun olmamız. Arkadaşlar benim gördüğüm çoğunuz kendi yüzünüzden yoksunsunuz. Bir şey yapmıyorsunuz bu konuda. Yani tamam uğraş gerektiriyor, öyle kolay değil ama hiçbir şey yapmıyorsunuz. Denemiyorsunuz ya da iki üç ay deneyip havlu atıyorsunuz.
Sonra demiş ve kaliteli bir uğraş sahibi olmamamızdan kaynaklanıyor. Zamanımızın çoğu bize haz verecek boş beleş işlerle geçiyor. Evet doğru. Şimdi şunu da eklemek istiyorum arkadaşlar. Sosyal hayata, sosyal hayattan size hiç kız çıkmasa bile ihtiyacınız var, yapmak zorundasınız. Geçenlerde biri yorum atmıştı. Abi altı ay yedi ay dansa gittim, sonra kız çıkmadı bıraktım. Şimdi yeniden dönersem kız çıkmazsa ne olacak falan. Abicim bir kere dansa gittim kız çıkmadı bıraktım kafasındaki adama kız çıkmaz. Yani sen bundan sonra hani dansa git demiyorum, başka şeyler de yap. Hayatın boyunca belli bir seviyede sosyalleşmek zorundasın. Sosyalleşmeye ihtiyacın var. Çünkü duygusal ve sosyal ihtiyaçların var. Bunların önemli bir kısmını da sosyalleşmeden karşılamak zorundasın. Karşılamadığın zaman ne oluyor? Sadece kızdan karşılar hale geliyorsun. Eğer bir kız varsa. Kız yoksa da pornoya sarıyorsun, şuna sarıyorsun, buna sarıyorsun. Yani sosyalleşmek tabii ki hani abicim ben sadece sosyalleşmek için yapıyorum. Kızlar falan umurumda değil. Yalan. Kadınlar da erkekler de bir sosyal aktiviteye katılırken birini bulmak için yalnızlarsa katılıyorlar. Ama dikkat edin, çiftler de katılıyorlar. Aslına bakarsanız hayatınızda biri varken de sosyalliğe ihtiyacınız var. Biri yokken de sosyalliğe ihtiyacınız var. Evde oturup sıkılmaya başlarsanız bazı erkekler öyledir. Kadını bulduktan sonra eve kapanır, film izlemeye, oyun oynamaya, göbek yapmaya başlar. A buldum kadını, artık çıktım sosyal hayattan falan diye. Sıkıcı birine dönüşür. Sonra da terk edilir. Hayatınızda biri olsa da olmasa da belli bir seviyede sosyalleşmeniz lazım. Ona ihtiyacınız var. O ihtiyaçlarınızı o şekilde karşılamayınca karşınıza bir kız çıkınca yapışıyorsunuz. Sülük gibi her şeyi ondan emmeye çalışıyorsunuz. Kız tabii ki o seviyede olmadığı için, o seviyede olsa bile gerçi sizden hoşlanmamaya başlıyor birdenbire. Şimdi bir arkadaş demiş ki, şimdi anladım neden o kıza o kadar tutulduğumu. Uzun süre boyunca temas, yakınlık gibi ihtiyaçlarımı gideremediğimden ilk hoşuma giden kızla bu ihtiyaçlarımı karşılayabileceğimi düşünmüştüm ve ona bağlanmıştım. Ama genellikle bu şekilde bir yapışkan bağlanma, sülük gibi yapışma kızın sizden hoşlanacağı varsa bile hoşlanmamasını sağlar. Kendinize karşı sorumluluklarınızdan biri de kendinizi mümkün olduğu kadar bu kadar uzun süre aç bırakmamak. Yani yıllarca aç kaldım, aç kaldım, aç kaldım. Sonra karşıma bir kız çıktı, kendimi kontrol edeceğim. Tabii ki çok daha zor. O yüzden aç kalmayacaksınız. Bu arada aç kalmaktan bahsederken cinsel açlıktan bahsetmiyorum sadece. Yani mesela çok fazla kadınla beraber olan ama duygusal olarak çok aç insanlar var. Çünkü duygusal bir bağlantı kurmuyorlar. Geçmişteki bir kadınla travmalarından dolayı genellikle. Yani sevdim, zikildim, bundan sonra sevmeyeceğim, sadece vurup geçeceğim kafasına giriyorlar. E, cinsel olarak doyuyorlar eyvallah ama duygusal olarak doymuyorlar. Evet arkadaşlar, Patreon'da daha fazla izleyebileceğiniz yayınlarımız var. Orada sitemize destek olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. YouTube'daki yayınlarımızın da daha fazla olmasını sağlıyorlar.
Arkadaşlar, bana olan sorularınızı burada YouTube yorumlarında sorabilirsiniz. Yorumları okuyorum ve cevaplıyorum. Eğer benimle özel görüşme yapmak istiyorsanız bunu da yapabiliyorsunuz. Bir saatlik görüşmelerim var. Onun da linkini aşağıya koyarım. Ama kadın erkek ilişkileriyle ilgili sorularınız varsa ilk başta kadın erkek ilişkileriyle ilgili ilişki setine bakmanızı tavsiye ederim. Bunu okuduktan sonra benimle konuşmanız gerekmeyebilir. Onun da linkini aşağıya koyacağım. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.